Dizi izliyorsan bir dur hele. Takip et dizi alemiyle.
Sevilen yaz dizilerinden Dönence'nin başrol oyuncuları Sümeyye Aydoğan ve Caner Topçu'yu T R T birin Son Sefer filmi bir araya getirdi. T R T bir'de on beş Temmuz'da yayınlanacak olan film, Balkan Ninnisi, Ben ve Babam Vatan, Rüzgarlı Pazar projelerine imza atan Mes Akademi imzalı. Berat Özdoğan'ın yönettiği filmi Uğur Uzunok, Murat Koca, Emre Berber ve Berat Pehlivan kaleme aldı. Bugün çekimleri başlayan Son Sefer filminde Sümeyye Aydoğan, Sema, Caner Topçu ise Kerem rollerine hayat veriyor. Genç kuşağın iki gözde yıldızını başrollerde bir araya getiren proje, on beş Temmuz gecesi bir otobüste geçen olayları ekrana etkileyici bir dille ekrana taşıyacak.